Evet gençlik, bir başka mid öğretici videosuna daha hoş geldiniz. Acemi öğretici. Hani çok detaya inmeyeceğiz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Dediğim gibi bak, tekrardan özet geçeceğim şimdi kanka. Bir önceki videoyu izleyenler bilir.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Orada biraz fazla fazla hani detaylara çok takılmadan anlattım.
Minyonlar doldu.
Şimdi o anlattıklarımızı biraz daha uygulayacağız. Şimdi normalde buna destek atmam gerekiyor ama gidip atmayacağım. Çünkü ben bir acemiyim. Şimdi midimi iteceğim. İlk olarak midi itmem gerekiyor kanka. Eudora alacaktım. Herkesin oyna, oynayabileceği basit bir çar olsun diye. Ama baktım Eudora'yı rakip aldığı için. O yüzden ben gittim Vale aldım. Tamam. Hop değmedi. Bizim tank orada şov yapıyor.
Yakında bir fırtına geliyor. Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
İlk kan.
Tamam. Yani normalde buraya gitmemem lazım. Harita baktığım için gittim.
Geri çekil.
Tamam, oradaki hop şeyi aldık. Şimdi benim derdim kanka koridorumu itmek. Yani burada o
Evet, o benim.
Düşman katledildi.
tamamen Tigreal'in hatası.
Rüzgarların efendisi.
Neden ben bir acemiyim kanka.
Düşman katledildi.
Harita bakmadım. Şimdi koridorumu ittim. Harita bakıyorum ama koridorum yine geldi.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
O yüzden gidip oraya destek atmayacağım. Ben koridorumu iterim abi. Ben acemiyim çünkü. Şöyle arkaya vuralım.
Hı, artık hareket edemezsin.
Tamam. Ben koridorumu ittim. Baktım manam yok.
Boşuna çabalama.
Gitmeyeceğim. İsterse bizim takım fight'ı kaybetsin veya oyunu kaybedelim. Amaç sizin oyunda neler yapmanız gerektiği kanka.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi ben manamı doldurdum.
Geri çekil.
Tekrar gidiyorum koridora. Şimdi yıldırım jopunu bir alalım. Çünkü ben bilmiyorum kanka item ne çıkacağımı. Hatta şöyle yapalım. En iyilerin seti diyelim. En üstteki adamın setini şu an çıkalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu an bak hiç item de bakmadan random en üstteki adam ne almış ona göre gideceğim, item
Düşman katledildi.
Dinle.
çıkacağım.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Şimdi koridorumu ittim kanka.
Rüzgar yükseliyor.
Ee, bizim Tigreal oraya gidiyor. Güzel. Ben desteğimi attım. Baktım koridorum yine var.
Takım arkadaşın katledildi.
Koridorum varken kanka kimseye destek atmam. Ve siz de atmayın.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Çünkü bu koridor olayı çok önemli. Şimdi ben koridorumu ittim. İkinci minyonlar gelip buraya geçene kadar bayağı bir vaktimiz olacak. Ve gidip A D C'mizi öne geçirmeye çalışacağız. Şimdi gelelim buraya.
İşte karşınızda
Evet, ilk killimizi aldık.
Düşmanı katlettin.
öfkesi.
Şimdi hiç burada durmadan
İyi oyundu.
Bizde mi kaldı o?
Rüzgar yükseliyor.
Yok. Bizde kalmadı herhalde. Şu an manam yok. Bu koridoru itip tekrardan gideceğim.
Evet, o benim.
Güzel, ona vurdum.
Rüzgarların efendisi.
Ee, şu an kanka sadece geri, yani şu geri çekil ileri getir. Onları bilmiyorsunuz kanka. Çünkü oyuna yeni başladınız, acemisiniz. Hani şöyle geri çekil atmanıza gerek yok.
Yakında bir fırtına geliyor.
Ra-, Bizim takım arkadaşları da baksın.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben bakarım kendi oyunuma ve karşı mide. Ben şu an bin yedi yüz doksan sekiz gold kasmışım. Rakip,
Takım arkadaşın
rakip midimiz ne kasmış? bin sekiz yüz doksan bir. Şimdi buradan onu kaldırabilirsek güzel olacak.
İşte karşınızda
Güzel. Ben kill'i aldım. Bastım gittim. Mid ne zaman gelecek filan. Bu yazılanlara hiç aldanmayın kanka. Onlar oyunu çok iyi biliyor.
Artık hareket edemezsin.
Siz bilmiyorsunuz.
Boşuna çabalama.
Veya biz bilmiyoruz. O yüzden kanka siz lane'inizi itin. Geri düşmeyin. Sonra gank atarsınız. Mesela ben şu an lane'imi ittim.
Dinle.
Tekrar gidiyorum, gank atacağım.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Evet. Bizim Teriz de boşa sıktı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Güzel. Bak ben bekledim hamle yapmasını. Ve yani bunlar ileri öğretici de, onları söylemeyeceğim. Onları sonra anlatırım. Şu an acemi, acemi olarak yapmanız gerekenler bunlar. Koridoru ittiniz. Şimdi tekrar lane'e kanka. Bu sefer A D C koridoruna gank atacağım. Çünkü Tigreal de orada benim geldiğimi görüyor. Belki bir hamle yaparız.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Güzel. Sıçrasını aldık. Ben direkt base atacağım. Acemiyim çünkü burada base atıyorum kanka. Ben orada elimden geleni yaptım. Minyonlar tekrar midde toplandı ve ben mid'e dönüyorum tekrar. Ben böyle oynuyorum kanka. Acemiyim çünkü. Bak arkadaş Gökkıran çıkmış. Ben de onu çıkacağım. Çünkü bilmiyorum ki item ne çıkıyor.
Yakında bir fırtına geliyor.
Mid'imi ittim. Aa, ama bak burada koridorda daha gelenler var. O yüzden hemen şurayı itelim. Bir daha hızlı bir şekilde.
Rüzgar yükseliyor.
Güzel. Mid'imi ittim. Şimdi gideceğim. Tekrardan bir gank girişiminde bulunacağım. Terizla'ya gank atacağım.
Takım arkadaşın
Çünkü ben acemiyim kanka. Bu yukarıda mesela Argus ölmüş, ona bakmadım.
Takım arkadaşın katledildi.
Gördün beni ya.
Takımın bir kule yıktı.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Tamam, ben öleyim. Önemli değil.
Düşman katledildi.
Ultisini alıp bizim ex koridorunu tekrardan öne geçirdim. Ya beni kesen aslında şey oldu. Ormancı oldu.
Saldır!
Şimdi ben tekrardan mid'e dönmem gerekiyor.
Artık hareket edemezsin.
Çünkü mid koridorunda minyonlar var.
Boşuna çabalama.
Benim kuleye almasın.
Buraya kadar.
Kill almaya dikkat etmeyin kanka. Önem göstermeyin. Siz ilk önce item çıkmayı, yani kasılmaya önem gösterin.
Düşman seri katile bağladı.
Çünkü bu oyunu kanka kill değil.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Buraya kadar.
Bu oyunu kanka kill değil.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Güzel. Tamam, elim
Düşman katledildi.
oradan geçseydi elimde kalacaktı. Ben kesecektim. Şimdi üçüncü item ne çık çıkıyormuş kanka?
Kuleniz yıkıldı.
Direkt bir bakalım. Akıllı asa çıkıyormuş. Ben bilmiyorum ki onu. Ama çıkacağım. Şimdi ben koridorumu tekrar iteceğim.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Güzel. Koridorumu ittim. Canım az. Ama ultimi multimi hepsini atıp kaçacağım.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Eğer bu buraya gelirse ultimi falan atıp kaçacağım.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi. İşte karşınızda
Seri katil.
Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Tamam, orada tekrar vurdum.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Bak manam filan hiçbir şey kalmadığı için base'e gidiyorum.
Seri katil.
Neden? Bizim arkadaş orayı itti.
Takımın bir kule yıktı.
Şuraya, şuraya duracağım.
Kuleniz saldırı altında.
Gelirse diye.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Düşman katledildi.
Güzel. Mesela ben onu havaya kaldırdım. Rahat bir kill oldu bizim ormancı için. Şimdi kutsal kristal çıkmam gerekiyormuş. Onu çıkacağım.
Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Bak dediğimi yaptığınızda nasıl kanka öne geçiyorsunuz, gördün mü? Koridorunuzu itin. Sonra takım arkadaşlarınıza desteğe gidin.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Kuleyi almış olsanız bile kanka koridora önem verin.
Düşman katledildi. Toplan.
Şimdi ben koridorumu ittim. Şimdi takım arkadaşlarıma desteğe gidiyorum.
Yakında bir fırtına geliyor.
Tankı bekleyin bakayım neler yapacak. Evet, tank hamle yapacak.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Güzel, bende kaldı.
Buraya kadar. Ulti hazır değil. Kuleniz saldırı altında.
Rüzgar yükseliyor.
Bak mesela ne dedi? Suru ver, Eudora'yı reportla.
Kuleniz yıkıldı.
Bak mesela bizim altın koridoru otoban oldu.
Takımın bir kule yıktı.
Yok pardon, X koridoru otoban oldu.
Düşman katledildi.
Yakında bir fırtına geliyor.
Neden? Adam X P, X P'te Argus'a ezildi diyelim. Neden? Lane'ini kaybetti. Şöyle buraya.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Güzel. Şuraya bir
Dinle.
Düşman katledildi.
kasırga atalım.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Güzel. Heh, tamam. Bak mesela o yeteneğini kullandı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Güzel. <laughs> Eudora boşa sıktı.
Düşman katledildi.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
ikide iki.
Güzel.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Şimdi şurada pusu atalım mı?
Kana susamış.
Şurada pusu atacağım.
Toplan.
Güzel. Orada pusu attım.
Hiçbir şey beni gökyüzünde
Savaş
Ve bizimki Blue'yu rahat bir şekilde aldı.
süzülmekten alıkoyamaz.
Hadi Lord, bunu siz <laughs> yapmayın, oyunu bilmiyorsunuz.
Toplan.
Lord'a gir attım.
Toplan.
Yani koridorum itik.
Evet, o benim.
Ben yine takımla oynuyorum.
Rüzgarların efendisi.
Zaten şu an öne geçtik. Takımla oynam-, o-, oynayabiliriz. Tamam. İlk yeteneğe vurdum. Gitsin onu terizle kessin. Kill almak için uğraşmıyorum kanka. Çünkü benim amacım kill almak değil. Benim derdim kill almak değil.
Takımın lordu katletti.
Benim derdim hatasız bir şekilde mid oynamak.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Veya hatasıza yakın mid oynamak. Çünkü takımın hasarını kanka, hasarının çoğunu takım fight'ında ben karşılıyorum.
Artık hareket edemezsin.
Ve yeteneklerimi otomatik boşa atmamam gerekiyor.
Boşuna çabalama.
Şu an bekliyorum mesela. Neden? Bir burada görüşüm var.
Ulti kullanıma hazır.
Bizim, e, ormancımız Blue alıyor.
Rüzgar yükseliyor.
Ormanını dönüyor.
Ve tankımız burada. A D C'miz de burada. Şuralarda görüşüm yok. Gidip pusu atmaya giremem.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Neden? Çünkü kanka görüşüm yok. Oraya gidersem öleceğim. O yüzden bak bizim Teriz de oraya görüş vermeye gidiyor.
Hı. Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Durdurulamıyor.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Buraya kadar.
Öcü.
Takım arkadaşın bir kule yıktı.
Mesela, e, takımla hamle yaptık Tigreal'le. Bizi kule altına, <laughs> kule altı dediğim, gerçi o kuleyi aldık ama arkaya soktu, görüşümüz yoktu. Ne oldu? Bize buradan arkadan fokus attılar.
Takımın bir kule yıktı.
Hani Saber ve Khufra'dan fokus yedik.
Buraya kadar.
Öldük. Yani tamamen burası aslında bizim Tigreal'in hatasına kaybettik.
Ezip geçti.
Daha iyi de oynayabilirdik.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
O yüzden ne diyoruz? Yapacak bir şey yok.
Dinle.
Tekrar devam.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Yani lane'inizi itin.
Düşman katledildi.
Koridorları yani. Artık bu saatten sonra koridor akmaması lazım. Hani koridorda da öne geçip
Yakında bir fırtına geliyor.
fight atıp öne geçmeniz gerekiyor. Ben şu an acemi olduğum için gidip pusu atmıyorum. Hani ekstra hamle yapmıyorum. O yüzden hani takımla hep yakın oynuyorum. Gidip şuralara, ilerlere, şuraya falan pusmuyorum. Daha çok çalılara, arkalara yakın yerlerde oynuyorum. Çok risk almaya gerek yok.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Mesela Argus görüş verdi. O yüzden buraya geldim.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi. İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Güzel. Argus burada mesela. Ultisi falan yok.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Çok iyi. Yetenek tutturamadık aslında. Orada onu ben kesebilirdim de ben tutturamadım.
Rüzgar yükseliyor.
Ben yani tuttursam ölmüştü.
Dinle.
Kuleniz yıkıldı.
Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Evet, takıma desteği de attık.
Kuleniz saldırı altında. Seri katil.
Güzel. Eudora ultiyi bana attı. Ben saflaştırla kurtuldum. Şimdi buraya gidelim. Saldır ate.
Hı. Artık hareket edemezsin. Boşuna çabalama.
Tamam, kaçtı kanka. Hiç gerek yok.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Şimdi base atacağım için kanka ultimi minyonlara kullandım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Kuleye kadar gelmesin diye.
Evet, o benim. Rüzgarların efendisi.
Şöyle buradan görüş verelim.
Düşman katledildi.
Yani bilerek Veil aldım kanka. Oynaması kolay şampiyon olsun diye.
Saldır!
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Güzel. Eğer Tigreal tutarsa oynarız.
Takımın bir kule yıktı.
Saldır atayım ben.
Saldır. Lord'da toplan. Ulti kullanıma hazır. Sağ.
Tamam. Bak bizimkiler ne diyor mesela?
Lord'da toplan.
Lord'da toplan diyor. Tigreal hamle yapmasın. Biz Lord'a gireriz.
Lord'da toplan. Toplan. Geri çekil.
Yakında bir fırtına geliyor.
Lord'da toplan. Lord'da toplan. Saldır.
Şimdi ben de gideyim Lord'a doğru. Çünkü bizim takım bu tarafa geliyor. Lord almamız gerekiyormuş. Lord alalım.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede? Rüzgar yükseliyor.
Ben hemen çalıya çöktüm kanka.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Katledildin.
Dindi.
Ee, direkt Argus'tan fokus yedik. Yapacak bir şey yok.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Argus'tan direkt fokus yiyince yani kurtulamayız. Saflaştırı falan bastık ama yemedi. Kaçma zaten kaçamayız, kurtulamayız saflaştırımız olduğu için. Belki sıçramız olsa kaçarız da. Saber var diye de ben de saflaştır almıştım. Ya bak gördüğün gibi dediklerimi yaptığında kanka genel olarak rakip mide göre ve genel olarak takıma göre kanka çok iyi oynuyorsun.
Kuleniz saldırı altında.
Yani bunları yapın kanka.
Yakında bir fırtına geliyor.
Kuleniz yıkıldı.
Ve hani almanız gereken karakterlerden bahsetmedim.
Kana susamış.
Hani oyunun kolay şampiyon. Bak bu maç mesela Eudora alacaktım kanka. Rakibin aldığı şampiyonu. Ama o aldı diye ben de ona benzer bir kahraman olsun diye gittim Vale aldım.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Takım arkadaşın katledildi.
İşte karşınızda rüzgarların
Bir düşmanı katlettin.
Güzel, Eudora'yı tekledim.
öfkesi.
Oraya gitmeyeyim çünkü görüşüm yok.
Durdurulamıyor.
Güzel. Saber'ı havaya kaldırdım. Bizim A D C ölmedi.
Rüzgar yükseliyor.
Eğer kaldırmasaydım Saber keserdi muhtemelen. Şu an rakip bizi görüyor. O yüzden tankın yanına gideceğim.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Khufra'nın görüşünü verdim ki atlamasın diye.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi Khufra oraya atlayacak.
Buraya kadar.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Düşman ikide iki attı.
Direkt kaçıyorum kanka. Kaçmamın sebebi çünkü takımdan kimse kalmadı. Geri çekil.
Geri çekil.
Geri çekil kanka. Direkt geri çekil. Hiç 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 uğraşma. Çünkü görüşümüz yok kanka. Hemen kendimi güvenli bölgeye atıyorum.
Hemen ben şuraya güvenli bölgeye attım kendimi.
Evet, o benim.
Çünkü en son buradan kule itiyorlardı.
Rüzgarların efendisi.
Yani minyon itiyorlardı.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
Dur be kanka.
Toplan.
Şimdi şuradan bana gank gelebilirler.
Kuleniz saldırı altında.
O yüzden kuleyi tutmayacağım.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz.
Bak Eudora falan geldi zaten.
Kuleniz yıkıldı.
Direkt orayı kapamak için attım. Mesela burada durmam hata olurdu.
Dinle. Rüzgarların fısıltılarını duyabiliyor musun?
Çünkü buradan takım burada. Hadi gel gidelim oraya.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel tekledik Veil'ı.
Lord'da toplan.
Şu an görüş Tigreal'in verdiği görüş üzerinden gidiyoruz.
Şu Alev'in oğlu denen çocuk nerede?
Eğer hata yaparsa muhtemelen ölürüz. E şu saatten sonra zaten
Kuleniz saldırı altında.
İşte karşınızda rüzgarların öfkesi.
şu saatten sonra kanka zaten tamamen takımın hamle yapması gerekiyor.
Buraya kadar. İkide iki.
Çok güzel. Eudora'ya saflaştırma kullandım ve maç bitti herhalde. Şu an Argus var. Saldırın. Maç bitti.
Hiçbir şey beni gökyüzünde süzülmekten alıkoyamaz. İşte karşınızda
Düşman katledildi.
Güzel. Maç bitti. Dediğim gibi neden? E, rakibi orada kestik. Eudora beni kesemedi. Ve bu. Dediğim gibi midi it. Uygun gördüğün koridora, yani haritada görüş aldığın koridora gank at. Ö- ö- önceliğin A D C koridoru olsun. Eğer A D C çok öne geçtiyse X P'de atabilirsin. Orman ve tankla oyna kanka. Oynamaya çalış. Olay bu kanka. Rakip mid'e bakıyoruz dört on iki, bize bakıyoruz sekiz on sekiz üç. Ve kill almaya da filan oynamadım yani. Elimden geldiğince takımla oynayıp takıma destek atmaya çalıştım. Mesela doksan iki K vurmuşuz, yirmi dokuz bin hasar almışız ve yüzde kırk iki team fight'a katılmışız. Yani tüm takım fight'larında varmışız, öyle diyeyim size. Yani bir sonraki öğretici videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.